Vurdum. Abi bak öyle bir, bir tane falan değil abi. Öyle birkaç tane. Ben hatırlamıyorum, ben sayamadım kaç tane vurdum. Abi kanlar içinde yatıyordu. Abi benim teslim olmam lazım, ben yapamam. Hayır abi, doğru olan bu.
Selçuk arabayı mı?
Abi yapma. Abi ben nasıl yaşayacağım?
Bebeğin için yaşayacaksın.
Haberin vardı ve senin kızına iftira atan adamın evindesin hala.
Sumru, benden gizlediğin bir şey var mı? Ha? Eskiden olan, bana anlatmadığın falan.
Anne bak, seninle aramızdaki köprüleri yıkmaya ramak kaldı.
Dayanamadım Nuh. Seni öyle o halde yara bere içinde görünce ben dayanamadım, tutamadım kendimi.
Beni böyle görmeye dayanamadın.
Sen benim canımsın. Biri benim canımı yakmak isterse ben de onun canını yakarım.
Ben ne yapacağım?
Beni vuran Melik Çakırcı.